Mersin'de emniyet güçleri pandemi kurallarına uymayan bir lokantaya baskın düzenledi. Pandemi kurallarına uymayarak eğlendikleri ve alkol aldıkları belirlenen 20 kişiye ve iş yerine 63.600 lira ceza kesildi. İş yeri ise mühürlendi. Akdeniz İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri Mersin Akdeniz İlçesi Cami Şerif Mahallesi'ndeki içkili lokanta ruhsatı bulunan bir iş yerinin kapısının kilitlenerek pandemi kurallarına aykırı hareket edilerek müşteri kabul ettiğini ve koyu renkli camlarla iş yeri içerisinin görülmesinin engellendiğini belirledi. Bunun üzerine ekipler toplum sağlığının hiçe sayıldığı lokantaya müşteri gibi girdi. Alkol alıp eğlendikleri belirlenen şahıslar polisi karşılarında görünce ne yapacaklarını şaşırdı. Bahse konu mekanda bayanların olduğu, 18 yaşından küçük çocuk işçinin çalıştığı, 20 kişinin masalarda alkollü içki içerek eğlendikleri, sosyal mesafe kurallarının hiçe sayılarak maske takılmadığı ve tütün mamullerinin kullanıldığının tespiti yapıldı. İş yerine ve şahıslara Hıfzıssıhha Kanunu'na muhalefetten 63.600 lira idari para cezası uygulandı, iş yeri mühürlendi.